Herkese merhaba arkadaşlar. Yine çok çılgın bir arkadaşlar. Bir yerde Brookhaven'da yeni güncellenme oldu arkadaşlar. Şimdi onu size tanıtacağım, göstereceğim, inceleyeceksiniz, göreceksiniz arkadaşlar. Çok güzel şeyler öğreneceksiniz arkadaşlar Brookhaven'dan. Arkadaşlar ben bu oyunu biraz oynadım. Böyle özel gizli geçitleri de var. Gösteririm arkadaşlar size. Burada arkadaşlar 24 saat geçireceğiz. Yani gece olana kadar, ondan sonra sabah olana kadar arkadaşlar videoyu bitireceğiz inşallah. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuza başlayalım. Arkadaşlar şimdi böyle bir karın içindeyiz arkadaşlar. Herkes ısınmak için her şeyi yakmış. Ne diyor burada? Kesin yazıyor burada. Arkadaşlar neyse size öğreteyim önce. Arkadaşlar önce böyle bir tren istasyonumuz var arkadaşlar. Tren istasyonunda böyle ev gibi bir şey var. Onun üstüne böyle birkaç tane dokun ya da bir kere dokunabilirsiniz. Böyle her yer böyle şu arkadaşlar böyle kapalı. Şimdi arkadaşlar oradan değil buradan geleceksiniz. Burada bir böyle bir mesaj var. Bu mesajın üstüne doğru gidin. Böyle bir yere geleceksiniz. Arkadaşlar böyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle her yer gözüküyor. Şimdi arkadaşlar ben buradan atlayacağım. Hop atladım. Şimdi arkadaşlar kendimize bir tane bundan alalım. Neydi bunun adı bilmiyorum, unuttum. Şöyle gazsondan, evet. Ama tövbe arkadaşlar çarptık. Arkadaşlar böyle zor olur bence. Ama neyse. Hoppa. Şu aradan çıkalım. Hoppa. Çıktık ama nereye çıktık? Arkadaşlar kar bitmiş. Biraz sonra yağar inşallah. Arkadaşlar şöyle hop. Arkadaşlar şöyle bir dönelim. Biraz sonra kar yağacak. Neyse arkadaşlar kendimize bir ev yapacağız. Evimizi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar 2 dakika videoyu durduruyorum. Hadi eyvallah. Arkadaşlar yaptık. Arkadaşlar böyle bir evimiz var. Üstünde kurdele var. Şimdi arkadaşlar bir güzel kapımızı kapatalım. Kapan artık. Tamam, kapattım. İstediğimiz zaman böyle bakabiliriz arkadaşlar. Mesela ben kapıyı açtığım zaman böyle oluyor. Kapıyı kapattığım zaman arkadaşlar böyle korunmalı oluyor. Evimde arkadaşlar sıcak şöminemle oturacağım. Arkadaşlar burada televizyon yok çünkü teknoloji yasak. Ama ben şu an teknoloji yapıyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şöyle biraz ısınalım. Arkadaşlar şöyle bir şurada bir şöminenin yanında uyuyayım. Uyuyayım böyle yaralı halinde uyuyayım.
Lan, her yerim yanıyor lan. Arkadaşlar her yerim. Oğlum öldüm arkadaşlar, öldüm. Havada gibi başım dönüyor arkadaşlar gerçekten. Arkadaşlar başım dönüyor. Arkadaşlar başım dönüyor. Arkadaşlar başım dönüyor. Ah. Arkadaşlar gerçek hayatta da başım dönüyor. Şu an göremiyorum tam arkadaşlar. Arkadaşlar biraz şurada bir oturayım arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten geçti, hadi gidelim arkadaşlar bir yere. Arkadaşlar akşam olmaya başladı. Şimdi arkadaşlar biz yürüyerek ekmek almaya gideceğiz. Şöyle gidelim. Arkadaşlar zor gidiliyor. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük. Arkadaşlar 2 saate gidene kadar arkadaşlar akşam gece olduğu zaman arkadaşlar arkadaşlarıma kartopu partisi yapacağız. Şimdi arkadaşlar biz gidelim buraya. Arkadaşlar abi nerede? Abi yok, neyse. Böyle buraya parasını koyalım. Arkadaşlar parayı alayım. Şuraya parasını koyayım arkadaşlar. Kasaya böyle parasını koyayım. Koy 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 koy. Arkadaşlar şu an koyayım böyle. Şöyle atayım atayım atayım. Heh. Arkadaşlar koydum. Arkadaşlar şu an koyduğuma göre ekmek alabilirim. Böyle ekmeğin içine. Şimdi alalım. Bir tane ekmek alayım arkadaşlar. Bir tane şu pizzadan alayım. Canım çekti. Arkadaşlar bir tane de cips alayım. Arkadaşlar başka ne alayım? Arkadaşlar çünkü biz İsrail'i sevmediğimiz için kola içmem tabi. Doritos da herhalde onun mu bilmiyorum ama yine de içeyim arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu durdurdum. Ondan sonra hıyar aldım bir tane ama görünmez arkadaşlar. Görünmüyor ama bir şey sildiğin zaman görünüyor arkadaşlar. Hıyar aldım, salatalık yani arkadaşlar. Şimdi evimize gidelim. Önce salatalığımı yiyeyim. Çok güzel. Arkadaşlar sonunda bitirdim. Biraz kaldı. Şimdi arkadaşlar evime gidip biraz hıyar yiyeyim arkadaşlar. Çok güzel.
Arkadaşlar biraz yukarı gideyim. Bakayım kar yağdıysa uçacağım. Lan kar yağmadı. Yere düştüm arkadaşlar. Hemen evime ışınlanıyorum. Oo arkadaşlar. Bir yandan oyun oynuyorum. Bir yandan da hıyar yiyorum arkadaşlar oyunda. Arkadaşlar bakayım. Bir bakayım arkadaşlar. Neydi onun adı ya? Evet, terasa bakayım arkadaşlar. Bakalım. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar daha kar yağmamış. Neyse biraz manzara izleyeyim arkadaşlar. Siz de izleyin biraz. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar az kaldı. Biraz yiyeyim geleceğim. Hadi bay bay. <sighs> Arkadaşlar yedik. Sonunda yedik. Şimdi arkadaşlar. Hadi kar yağsın. Arkadaşlar ben şimdi bir bakayım arkadaşlar televizyona. Televizyon yok da. Gidin bakkal amcanın televizyonundan izleyeyim arkadaşlar. Haberlerde ne var? Arkadaşlar bir bakalım. Arkadaşlar bir haberleri izleyeyim ya da izlemeyeyim arkadaşlar. Ben bir telefona bakayım haberlerden. Ve sessiz sessiz izleyeyim arkadaşlar. Nerede telefonum? Cebimden bu çıktı. Lan. 400 yiyeyim hemen. Am nam nam. Ekmeği de hepsini yiyeyim yedim ha. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir yandan hıyar da yiyeyim. Çok güzel arkadaşlar. Oyunda hıyar yemek. Oo, çok güzel. Arkadaşlar şimdi telefona bir bakayım. La aramayacağım, aramayacağım.
Sayın seyirciler, bugün kar yağışı saat 11'de olacak. Saat kaça kadar söyleyeyim. Termometrede de bunlar gözükmektedir. Saat 11'den ta sabaha kadar 8'e kadar yağacak. Ondan sonra bir saat duracak. Ondan sonra yağacak.
Arkadaşlar yağacakmış. Bakıyorum haberlere baktım arkadaşlar canlı yayında. Arkadaşlar kar yağacak saat 11'de. Dur bakayım saat kaç? Arkadaşlar saat 10. Biraz bekleyelim. Saat 10.30 herhalde. 10 mu 10.30 mu ne arkadaşlar? Şöyle bir hıyarayım.
O arkadaşlar çok güzel. Nom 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 nom. Arkadaşlar bitirdim. Ne hızlıydım ama. Arkadaşlar beni sevenler arkadaşlar isterse benim ismim bu arkadaşlar. İsmimi yazarak da arkadaşlar benim yani arkadaşım olabilirsiniz Roblox'tan. İsterseniz olun, isterseniz de yani beraber de video çekeriz zamanım olursa arkadaşlar. Arkadaşlar milleti dikizleyeceğim. <laughs> Arkadaşlar şimdi arkadaşlar böyle öncelikle arkadaşlar saat kaç bilmiyorum ama nerede? Arkadaşlar yok. Dikiz makinesi, pardon arkadaşlar. Dikiz değil de neydi bunun adı? Buldum. Buradaymış. İnşallah atlayabilir. Hop. Arkadaşlar yere düştük. Arkadaşlar inşallah bir de atabiliriz. Atlayabiliriz. Arkadaşlar biz kuzenlerimle arkadaşlar Roblox'ta milleti izliyorduk. Arkadaşlar hem hıyar yiyeyim hem de izleyeyim. Arkadaşlar hayalet gelmiş sanki. Kaydırak oynuyor. <laughs> Kaydırak oynuyor. Lan bu bizim arkadaş değil mi? Allah! Ama yere atlarım. Bizim arkadaşa benziyor. Koş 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 koş. Dur yakından bakayım bizim abimi. Ya bize benzemiyor ama bizim arkadaşa benzemiyor ama. Tarık Kral mı? Ya bu bizim Minecraft'taki Tarık. Işınlandı lan. Arkadaşlar şimdi Tarık'ın yanına gideceğim. Tarık neredesin? Arkadaşlar bazıları Tarık'tan görür Ferit etti. Tarık var, o olabilir belki. Şu an görünmüyor ama. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Seni var ya öldüreceğim, sen gör. Arkadaşlar gelse sen neredesin? Bu kim oğlum, ben buradayım tövbe. Arkadaşlar şimdi hıyar alayım arkadaşlar, şimdi Roblox'ta yiyorum. Arkadaşlar demek ki bu challenge var ya hıyar yemeci oldu sanki.
Arkadaşlar saat kaç? Bakayım. Arkadaşlar saat 10.30, 30 dakika sonra arkadaşlar başlayacak kar yağışı. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Abi cevap ver. Lan cevap versene.
Yo ben kişilerle takılmıyorum. Yürü git lan. Hadi parka gel. Hadi parka.
Tamam geliyorum. Hem diyorsun yürü git hem de diyorsun ki parka gel diyor. Arkadaşlar kızın önüne hıyar yiyorum, canı çekse. Canı çeksin. Amna amna. Arkadaşlar o benimmiş. Arkadaşlar ağzıma hıyarı koydum. Güleceğim. O kim? Hıyarayım da önünde canı çeksin. Yedim bak. Ama bak yedim.
Yo canım çekti ya. Bana da ver.
Veririm. Yürü git. Ne diyor sen misin Defne? Oğlum ben ne konuşuyorum sen ne?
Ay benim peşimi bırak lan. Yürü git lan. Hıyar canım çekti. Ben de yiyeceğim. <laughs> Ben de hıyar istiyorum.
Oğlum ben senin ben kafana vurayım ya. Arkadaşlar biraz zorlanayım. Arkadaşlar saat 11 olmadı ama. İnşallah olur. Arkadaşlar kaç saat var? Biraz sonra yar. Hoppa hoppa. Arkadaşlar başım döndü. Herhalde sizin de başınız dönmüştür. Le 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 le. Arkadaşlar Arkadaşlar biraz kaydıraktan kayayım. Doğru suymuş la yere düştüm. Abo üstüm ıslandı. Arkadaşlar üstümü değiştireceğim. Arkadaşlar biraz kayıya bineyim, kayık. Bin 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 bin. Arkadaşlar bir ses geliyor. Ben de biniyorum dostlar. Ben de biniyorum. Ben alın.
Sen bana yer vermedin. Ben de sana arabamı vermem. Oo, oo, oo.
Abi ya. Hıyar için taktı arkadaşlar ya. Vallahi arkadaşlar bir insan hıyara takar mı? Vallahi çok terbiyesiz birisi. Arkadaşlar orada yeni gemiler çıkmış, basıyorum olmuyor.
Yani olmuyor arkadaşlar. Alo. Selamünaleyküm abi. Ne yapıyorsun? İyi misin? Oğlum hayırdır lan sana? Abim abi hayırdır? Abi gör tövbesi. La kaç la kaç. Tövbesi. Sen o kafana vurayım pis. Arkadaşlar görüyor musun sapın teki? Şimdi bisikletle arkadaşlar hıyar alacağım bir tane. Abi hıyar kaldı mı? Abi yok, ben varım arkandayım. Tam hıyar ver, kaldı mı? Kalmadı, yürü git. Allah Allah, kaç kaç kaç, arkamda arkamda. Senin var ya bakkalını taşıyacağım oğlum. Eve verin. La ben bunu biliyorum, bu bizim Ela. Arkadaşlar bu bizim Ela ya. <laughs> Bizim Ela. Arkadaşlar bu bizim kuzenim Ela, herhalde odur. Hayırdır sana? Bu ne sütü Enes? Oğlum sen hangi şeyde oynuyorsun? Evde oynuyorsun lan? Sen maça mı gidiyorsun? <laughs> Arkadaşlar şaka bir yana. Arkadaşlar kuzenim girdi. La kuzenim değilmiş. Arkadaşlar bu bölümün diğer tarafını istiyorsanız arkadaşlar kuzenimle birlikte istiyorsanız yorumlara 1 milyon trilyon yazın. İstemiyorsanız 1 yazın. Eğer çok istiyorsanız abone de olabilirsiniz. Arkadaşlar kar yağmadı. Demek ki termometre yanlış söylemiş. Neyse arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay, sizi çok seviyorum. Bay bay. Arkadaşlar hıyar yemeyi de unutmayın.